Hello, to see you again. It's a pleasure. Thank you for the Bugüne kadar aslında e, ilişkilerimizin ortak projelerimiz çok daha iyi bir düzeyde olmuş olması gerekiyordu. Daha gelişmiş dostluklarımız olmalıydı. E, kültürel olarak çok yakın olduğumuz, e, coğrafi olarak da birlikte olduğumuz. Ne bileyim, mesela ekimlerimizin e, temizliği, ekosistemini koruması gibi konularda aslında beraber çalışmak zorunda oldu. <σύγελαια> Συγχαρητήρια για την εκλογή <τέτοια> σα. <συγχάρη> Και είμαι βέβαιο ότι θα κάνετε πολύ σημαντικό έργο για τι μέρε του κατοίκου σα. Όπω γνωρίζετε, το, το γενικό προξενείο έχει πολύ στενέ σχέσει με το μικροπολιτικό δημοκρατικό μα. Αισθανόμαστε ότι είμαστε projesi Biz bu şehirde kendimizi çok kabul edilmiş görüyoruz, öyle hissediyoruz. işte tarafından emin olabilirsiniz ki bu ilişkileri geliştirmek için her şeyi yapacağım. Önümüzde çok uzun bir şeyden emeğimiz olacak. Hani birçok çalışma yapabiliriz. polis gelmesi de çok önemli. Hem bizde hem bütün kıyılara.